You look lonely. I can fix that.
Süre kanka. Plant atabilir misin?
Koruyor seni, merak etme.
Buz dağılmaz mı yine?
Atladı. Koştu side. Sol bende.
Dağılmaz mı kuşlar? Gözümü kapattım.
Bravo.
Ben gözümü kapattım ve hep biter mi aşklar diye soramadım.
Göremiyorum.
Koş C dön. C dön. Tek oynayalım kanka. Cypher dön. Burada biri.
Diyecek sözün var mı kapıda?
Spike.
Gözün var mı kalacak, kalacak, kalacak? Yüzün var mı?
Aa.
Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım.
Helal.
Sevgilim nerede kaldın sözlerine?
T P'ni bekliyor ha.
Bilerek attım onu oyalamak.
Çok aramıştım seni.
Helal.
Üç bin I Q ya.
Eyvallah.
Nasıl kapıldım arkama baktım.
Burası ya.
Sevgilim nerede kaldın sözlerine?
Geç öldü.
İnanmıştım başka gözlerde. Çok aramıştım seni. Buz her yanımda yine, kalbinin içinde.
Ay.
Ay
Ay. Trap'im yok Sage. Spike düştü.
Gözümü kapattım ben. Korkma söyle sevgilim. Ben neye bulaştım?
Gel.
Diyecek sözün var mı kapıda?
Kaldırdım mı?
Gözün var mı kalacak, kalacak, kalacak?
Jet var. O da burada.
Yüzün var mı? Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım.
Here one.
Sevgilim nerede kaldın sözlerine? İnanmıştım başka gözlerde. Çok aramıştım seni, ah bir bilsen.
Ver.
Nasıl kapıldım arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine? İnanmıştım başka gözlerde. Çok aramıştım seni, şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine? İnanmıştım başka gözlerde. Çok Seni ah bir bilsen nasıl kapıldım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldı sözlerinle? İnanmıştım başka gözlerde.
Ay benim olduğun zaman dedim her şeyim tamam. Elimi tutmuştun sonra inceden usuldan.
Orada.
Ay beni öptüğün zaman bütün bir dünya yalan. Yüzümü güldüren sendin, geceyi gün edendin. Yıllar geçmiş üstümüzden, geç kaldık işte sırf bu yüzden.
Ulti var.
Güzel günler mazide kalmış.
Heaven'dan gösterme.
Beraber ya da aşkımızın üstü tozlanmış. Öpsek bir çarşafla. Güzel günler mazide kalmış.